Sayın misafirlerimiz, Kulesite Avm çekilişine hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nden alınan 5 Şubat 2025 tarih 68.133 sayılı izniyle gerçekleştirilen 3 Mart 3 Temmuz tarihleri arasında Kulesite Avm Alışveriş Merkezi içerisinde toplamda 1000 TL ve katları tutarında alışveriş yaparak danışma noktalarına başvurup formlarını doldurup başvuru kuponlarını alanlar çekilişe katılmaya hak kazanmışlardır. Çekilişimizi Konya 9. Noteri Ali Can Vekili Başkatip Kemal Durmaz ve sizlerin huzurunda gerçekleştireceğiz. Çekilişimizde önce asil talihli, daha sonra yedek talihlimizi belirliyoruz. İkramiye olarak hemen burada gördüğünüz Tesla Model Y arkadan çekişli 19 inç Gemini Dark Jantlar, All Back Premium iç mekan, 5 koltuklu iç mekan otomobil için bir asil bir yedek talihli belirlenecektir. Şimdi sizlerin huzurunda top kontrollerini yapmak için Başkatip noterimizi Kemal Bey'i buraya davet ediyorum. En yüksek kupon numaramız 562.085'tir. Bu nedenle toplam 6 adet içi görünmeyen kürelerimiz bulunuyor. Burada yazılardan da gördüğünüz üzere birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler olarak hanelerimiz yer alıyor. Evet, Kemal Bey'in kontrolüyle birlikte küremizin boş olduğunu sizlere gösteriyor. Kemal Bey, ben de kameraya göstereyim. Canlı yayınımız da var. Oradaki izleyicilerimizi de unutmayalım. Evet. 0, kameraya da gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 numaralı topumuz, noterimiz kontrollerini yaptı. Şimdi onlar basamağındaki küremizin boş olduğunu gösterdi noterimiz. Evet, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Onlar basamağımızda kontrolleri yapıldı. Yüzler basamağındaki küremizin boş olduğunu gördünüz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Titizlikle bunun da kontrolü yapıldıktan sonra binler basamağı küremiz boş. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On binler basamağının küresi boş. Toplarımızı koyuyoruz. Sıfırı koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, son küremiz yüz binler basamağımız. Kemal Bey, bu boş küreyi gösterelim. Burada bu rakamı anons edeyim dilerseniz. Şimdi en yüksek katılım numaramız 562.085. Dolayısıyla yüz binler basamağı 5 haneli olması sebebiyle bu küremize 0'dan 5'e kadar top konulacak. Soru işareti kalmaması adına şöyle de bir açıklama yapayım. Örneğin 6 konulsa 600 bin gibi bir rakam olacak ama öyle bir katılım yok. Bu da kazanma olasılığını etkileyen bir şeydir. Milli Piyango yönetmeni için ve noterimiz de onaylıyor. 0'dan 5'e kadar toplarımızı kontrol ediyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Teşekkür ederiz Kemal Bey. Tüm toplarımız kontrol edildi. Toplam 556.916 adet kuponla kampanyaya katılım sağlanmıştır. En yüksek katılımcı sayımız 562.085'tir. 5169 adet kupon, fiş iptali, ürün iadesi, ürün değişimi gibi sebeplerden dolayı iptal numara bulunmaktadır. Çekiliş sırasında iptal numaraya rastlaması halinde noterimizin de kontrolüyle çekiliş tekrar edilecektir. Şimdi noterimizin yönlendirmesiyle ama öncesinde sizlerden güçlü bir alkış alalım. Arabamız çok güzel görünüyor. Biraz böyle güzel bir enerji verelim. Burada herkes bu arabayı istiyor. Bakalım kime çıkacak? Alkışı beğendiniz mi Kemal Bey? Biraz azdı değil mi? Biraz azdı. Böyle güçlü bir alkış. Evet, başlayalım mı? Başlayalım. Topları karıştıralım lütfen. Biraz heyecan artsın mı Kemal Bey? Uzun uzun karıştırsınlar değil mi? Uzun uzun karıştıralım. Evet, heyecanımız artsın. Sesleri duyuyor musunuz? Evet, çekelim mi Kemal Bey? Yeter mi bu kadar heyecan? Evet, çekebiliriz. Tesla ikramiyemiz asil talihli için toplarımızı okuyalım. 5, 3, 4, 2, 6, 4. 534.264. 534.264 asil talihlimiz, şimdi noterimiz isme bakıyor. Evet, hazır mıyız? Semanur KURNAZ Konya. Tebrik ederiz, hayırlı olsun.
Hemen resmi notlarımızı da alıyoruz. Evet, topları atabiliriz. Şimdi yedek talihlimizi belirliyoruz. Evet, yedek talihli için karıştıralım mı noterimiz? Karıştırabiliriz. Buyurun. Evet, karıştıralım. Karıştıralım. Yedek için de biraz heyecan arttıralım, değil mi? Evet. Sizin talimatınızı bekliyorum artık. Çekelim. 1, 3, 6, 0, 6, 1. 136.061. Yedek talihlimizin kupon numarası 136.061. Evet, yedek talihlimiz Güneş Yalçın, Konya. Tebrik ederiz, hayırlı olsun. Tüm katılımlarınız için teşekkür ederiz. Kazanan talihlilerimiz KuleSite Avm sosyal medyasında yayınlanacağı gibi aynı zamanda 22 Temmuz 2025 tarihli Takvim Gazetesi'nde de ilan edilecektir. Teşekkür ediyoruz.